Selamlar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda istiyorum ki biraz şu meme tokenlerden, meme tokenlerin geleceği ne olacak, bu meme tokenlerin hali ne olacak, çok fazla değer kaybettiler, tekrardan değerlenirler mi? Bu konularla alakalı konuşalım, sohbet edelim. Sizlere meme tokenlerle ilgili biasımı, beklentimi, meme tokenlerin geleceği ne olacak hakkındaki sorunuza elimden geldiğince yanıt vereceğim. Çünkü biliyorum ki kafanızda bu soru şu an ciddi bir yer ediyor. Hatta benim Telegram grubumda da dönem dönem hocam sizce meme tokenler ne olacak diye topluluk üyelerimiz soruyorlar. Soruyorlar çünkü ben bu kanalı kurduğumdan bu yana şunu her zaman söyledim. Ben meme tokenleri seviyorum. Meme tokenlerde ticaret yapmayı seviyorum. Algo trader'ım, botlarımı da hep meme tokenlerde kuruyorum şeklinde söylemiştim. Ta ki bu son düşüşe kadar, Trump olayına kadar bunların detaylarını sizlere anlatacağım. Anlatımıma devam etmeden önce tabii ki sizlerden küçük bir destek istiyorum. Bir beğeni, bir de yorum desteği istiyorum sevgili dostlar. Öncelikle ekranımı paylaşacağım. Sizlerle birlikte bir video, benim bir Reels videomu izleyelim. Şöyle Instagram'a gidiyoruz. Bu arada Instagram'dan beni takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Caner Saltık şeklinde. Bakın en eski Reels videolarımdan bir tanesi O K X borsasının botlarla alakalı, borsa botlarıyla alakalı bir eventi olmuştu. Bu event için beni İstanbul'a konuşmacı olarak davet etmişlerdi. Ve o event esnasında borsa botlarıyla, O K X'in borsa botlarıyla ilgili düşüncelerimi, nasıl kullanılacağını anlatmıştım. Orada şöyle bir soru gelmişti. Hocam siz grid bot kurarken örneğin hangi paritelerde çalışıyorsunuz? Ben de meme tokenlerde çalıştığımı söylemiştim. Daha sonrasında da o yaptığım konuşmadan şöyle küçük bir parça çıkartmıştım. Dilerseniz birlikte izleyelim. Projesi olan coinlere yatırım yapmıyorum şeklinde.
Botlarda Yavuz hocamızın bahsettiği tarzdaki mumlar, yani short yönlü grid botumuz varsa long yönlü büyük bir mum veyahut da long yönlü grid botumuz varsa short yönlü büyük bir mum aslında korkulu rüyamız. Bence hiçbir önlem alınamaz stop koymak dışında, mümkün değil. Bunun önlemi sadece bot başlatılırken yapılabilir. O da parite seçiminde yapılabilir. Biz genellikle ilk yüz coin'in dışına çıkmıyoruz. Ben meme coin'lerde kuruyorum sürekli. Yani genel kanının aksine meme coin'leri çok seven bir arkadaşınızım. Projesi olan coin'lere kesinlikle yatırım dahi yapmıyorum. Yani bundan bir önceki sezonda L T C gümüştür deniyordu. Şimdi kimse L T C'nin adını bile anmıyor. Dolayısıyla ilk başta bunu önlem alınabilir. Parite seçiminde.
Şimdi videoyu birlikte izledik. Grid botlarda parite seçiminden bahsediyorum ve long yönlü bir grid botumuz varsa Aşağıya doğru kıpkırmızı bir short, yani kırmızı bir mum kötüdür diyorum. Ya da short yönlü bir grid botumuz varsa böyle yukarıya doğru birden yemyeşil bir dump mumu kötüdür diyorum. Ve dolayısıyla bizler de D C A bot traderlar olduğumuz için, maliyet düşürdüğümüz için ve daha sonrasında amacımız ilk düzeltmede kar alarak kapatmak olduğu için bu stratejiye meme tokenler uygundu. Daha doğrusu meme tokenlerin tahta üzerindeki hareketleri gerçekten de uygundu arkadaşlar. Ancak bu son döngüde benim bu konuyla alakalı fikirlerim değişmeye başladı. Yani Aralık ayından itibaren olan düşüş sürecinden bahsediyorum. Ki burada Trump coin'in de çok büyük etkisi var. Oraya da yavaş yavaş geleceğim. Yani şunu söyleyebiliriz. Az önce izlediğimiz videonun tarihi yirmi dört Haziran iki bin yirmi dörttü. O zamanlar meme tokenlerde bir hype başlamamıştı. Ben o zamanlarda projesi olan coin'e yatırım yapmam. Eskiden bir söz vardı. Bitcoin altınsa Ethereum petroldür, L T C gümüştür diye. Şu an L T C'nin isminden kim bahsediyor demiştim o Reels videosunda. Ben meme tokenlerde botlarımı kuruyorum demiştim. Çünkü meme tokenlerin arkasındaki güç topluluk gücü. Yani aslında tek bir değişken var. Topluluk gücünün boyutu. Diğer bir değişken de, buna değişken demek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Pazar yerlerinde listelenmesi. Yani en nihayetinde pazar yerlerinde listelendikçe daha fazla kişiler daha kolay bir şekilde alıp satabildikleri için hem paritedeki işlem hacmi artıyor, oynaklık artıyor, hem de fiyatı değerleniyor şeklinde. Ama diğer projesi olan coinlere baktığımız zaman burning'i var, vesting'i var, haber akışı var. Bir sürü takip edilmesi gereken metrik oluyor. Ben bu sebepten dolayı meme tokenleri tercih ediyordum. Ve bu fikrimde de hala diretiyorum. Bu konuyla alakalı bir sıkıntı yok. Ama piyasada bazı şeyler değişti. Bu değişen şeylerin başında şu geliyor arkadaşlar. Özgür Demirtaş'ı hatırlarsınız. Bundan bir önceki boğada iki bin yirmi bir yılında Özgür Hoca çok güzel videolar yapmıştı. Coinleri bize anlatan, ekosistemi bize anlatan çok güzel videolar yapmıştı. O videoları hepimiz izledik. İzlemediyseniz de izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bakınız işte şu an ekranda görmüş olduğunuz videolar. Bu videolarda Özgür hocamız şöyle diyordu. Şu an bu altcoin'lerin çok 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 büyük bir kısmı diyordu. yüzde doksan dokuzu çok değer kaybedecek veyahut da tamamen piyasadan silinecek. Şimdi altcoin'lerin diğerlerini şu an analiz dışında, küme dışında tutalım. Biz meme tokenlerle devam edelim. Çünkü bu videonun konusu meme tokenler. Gerçekten de meme tokenlerin yüzde doksan dokuzunun eleneceği bir sürece start verildiğini düşünüyorum. Neyle start verildi? Trump Coin'in piyasaya sürülmesiyle start verildi. Peki Trump Coin piyasaya sürülmeden ne oldu? O süreçte neler oldu? Bunu da kısaca bir hatırlayalım. İlk başta Doge vardı değil mi? Meme tokenlerin piri, meme tokenlerin ilki, şah.
Daha sonrasında Shiba geldi. Önce G T A'da listelendi. Küçük borsalarda listelendi. Biz dedik ki bir önceki boğadan bahsediyorum. Binance'da listelenme haberi gelirse çok değerlenir. Ne oldu? Shiba'ya, G T A gibi küçük borsalarda yığıldık ve Binance'da listelendiği zaman güzel paralar kazandık. Aslında bu bir şey oldu. Bir hareket tarzı. Yani büyük pazar yerinde listelenmeden önce küçük pazar yerlerinde alışveriş yapmak, almak, tutmak şeklinde. Daha sonrasında yeni meme tokenler çıkmaya başladı. Şu zamana kadar hiçbir sıkıntı yok. Örneğin Bonk'la birlikte Bonk hıp hızlı bir şekilde değer kazandı. Bunun ardılları geldi. Bome'de mesela benzer bir şey oldu ve daha sonrasında arkadaşlar yavaş yavaş, affedersiniz ama işin suyu çıktı. Sol'le birlikte, Pump Fun'la birlikte artık her isteyenin bir dakikada coin yapacağı bir teknoloji ya da bir altyapının oluşmasıyla birlikte daha sonrasında T R X, Tron'a benzer bir şey yaptı falan. İşin suyu çıkmaya başladı. Şu an Pump Fun'a girseniz her konuyla alakalı meme token var. Salatalık tokeni, patates tokeni, soyacak, acayip acayip şeyler. Hatta oraya bile gelmeden önce meme token ekosistemi yavaş yavaş bir hayvanat bahçesine, deyim yerindeyse Nuh'un gemisine dönmeye başlamıştı arkadaşlar. Yani gerçekten işin suyu çıkmaya başlamıştı. Ve tabii ki burada ne oldu? Eskiden belli bir para var. Yani ekosisteme yeni yatırımcı girmediyse eğer belli bir para var. Örneğin bu yüz birim para on adet altcoin'de dağılıyor. E ne oldu? Bu sefer bir sürü saniye başı binlerce altcoin piyasaya sürüldüğü zaman para üç aşağı beş yukarı aynı ama bu sefer çok daha fazla parçaya bölünüyor. Dolayısıyla bu da aslında ekosisteme ciddi zarar veren bir şey oldu. Ne zamana kadar bu devam etti? Trump coin'e kadar. Trump coin alıma satıma başlayınca ne oldu? Diğer meme tokenlerin içindeki bütün parayı vampir gibi emdi. Bir kara delik gibi kendi üzerine çekti ve bu para daha sonrasında ekosisteme tekrardan geri dönmedi. Yani Trump değer kaybetmeye başladığı zaman bu para realize oldu. Bu karlar realize oldu. Hatta bir gazeteci Trump'a soruyor. Efendim işte yaptığınız coin'den kaynaklı çok para kazandınız diyor. Trump da gerçekten öyle mi? Gerçekten değerlendi mi diyor. Bu konuyla alakalı bazı şeyler duydum diyor ama ne kadar değerlendiğini bilmiyorum diyor. Tahminen ne kadar kazandım diyor. Gazeteci de rakamı söylüyor. Trump da şöyle arkasına dönüyor ve diyor ki o para buradaki adamların çerez parası. Gerçekten de arkadaşlar o para Trump'ın en yakınlarının ya da dünya çapında, global çapta Trump'ın en büyük destekçilerinin, en büyük hayranlarının, hayranı olmasa bile Trump'ın bildirimlerini takip eden, yani o bildirim zilini açmış olan insanların ve o bildirimi aldıktan sonra direkt gidip merkezi olmayan borsadan Trump alanların tabii ki de çerez parası oldu. O para ekosisteme tekrardan girmedi. Şu an o yüzden meme tokenler bu kadar kötü durumdalar. Dibin dibi şeklinde değer kaybetmeye devam ediyorlar. Trump Bence şunu da söyleyeyim, iyi yaptı. Şimdi vatandaştan biri, bizim vatandaşımızdan biri CİMER'e suç duyurusunda bulunmuş. Demiş ki Trump, eşi Melanie, oğlu alenen dünya çapında açık açık dolandırıcılık yapıyor. Hayır efendim, öyle değil. Siz de aslında bu dolandırıcılık, eğer bu do- dolandırıcılıksa tırnak içerisinde söylüyorum, siz de buna zaten ortak olmak istediniz. Siz sadece kazanamadınız. Yani şöyle diyelim, ilk gün Trump'ın değeri sıfır ile yirmi arasındaydı. Trump'ı en yakından takip edenler bu haberi duydular, bu coin'i aldılar. Daha sonrasında tabii yavaş yavaş bütün dünya duydu ilk bir günlük süreçte. İkinci günde de hemen yirmi dolarlardan seksen küsür dolarlara kadar çıktı. Aslında hikaye çok basit. İlk gün alanlar ikinci gün alanlara kitledi. İkinci gün alanlar da şunu yapmaya çalıştı. yirmiden alan otuzdan alana kitlemek istedi. otuzdan alan kırktan alana kitlemek istedi. altmıştan alan yetmişten alana kitlemek istedi. En son seksenden alan da aslında doksandan yüzden alana kitlemek istedi. Ama en son alan belki de o oldu. Yeni alımlar gelmedi. Piyasa düştü. Bu sefer ne oldu? Terste kaldı. Gitti bizim CİMER'e şikayette bulundu. Halbuki yüze gitseydi o da başkalarına malı kitleyecekti. Kâr edecekti. Sevinecekti. Aslında burada bana sorarsanız tabii ki etikliği tartışılır. Ama ben burada Trump'ı eleştirmiyorum. Şunu eleştiriyorum. Pump Fun'a gidiyorsun. Kimsenin bilmediği bir coin'i alıyorsun. Aynı şey. Burada en azından şikayet edebileceğin biri var. En azından kimi şikayet edeceğini biliyorsun. En azından seksenlerden, seksen dörtlerden aldığın coin'de kimin yüzünden zarar ettiğini biliyorsun. Ama Pump Fun'a gidiyorsun, çoluk çocuk mu coin'i çıkartmış, kim çıkartmış falan pişman alıyorsun. Orada kimi şikayet edeceğini de bilmiyorsun. Yani bunu biz yaptık arkadaşlar. Bu meme tokenler evet güzeldi, tamam, evet eğlence, şaka falan ama bu işin suyunu bizler çıkarttık. Bunu kabul edelim. Ve Trump coin hakkında şunu da söylemek istiyorum. Zaten meme tokenlerin doğasına da uygun bir şey yaptı Trump. Meme tokenler şaka coin'i değil mi? İşte dünyaya dünyanın en büyük şakasını yaptı. Ayrıca adam rug pull falan da çekmedi. Sonuçta ticareti hala daha devam ediyor. Çok değer kaybetmiş olabilir ama bir rug pull durumu da yok. Bundan sonraki süreçte ne olacak? İşte Trump'tan kaynaklı o paralar realize oldu. Birilerinin fıstık parası oldu. Tekrardan ekosisteme gelmedi. İyi oldu. Neden iyi oldu? Şimdi bu meme tokenler, yani e, sonradan çıkan meme tokenler diyelim. Yani hayvanat bahçesinin artık son fertleri diyelim. Neiro'lar, onlar bunlar inanılmaz değer kaybettiler.
Muhtemelen şöyle olacak. Bu coinlerin üzerindeki işlem hacmi azalacağı için ve zaten azaldı. Yavaş yavaş bunlar borsalardan delist haberleri ben bekliyorum arkadaşlar. Yani adı sanı bilinmeyen işte hippolar oldu, bir şeyler oldu, abuk subuk hayvanlar bir şeyler. E, bu coinlerde işlem hacmi azalacağı için borsalardan yavaş yavaş delist haberlerini bekliyorum. Ve gerçekten iki bin yirmi bir yılında Özgür Hoca'nın dediği gibi bence birdenbire günde binlerce, on binlerce piyasaya giren bu meme tokenler, ki ben artık bunlara meme token bile demek istemiyorum. Scam bu aslında bunların hepsi. Yavaş yavaş piyasadan silineceği bir süreç başlayacak. Bir taraftan da şöyle düşünmek lazım. Trump coin'in ötesine kim geçebilir? Hangi coin geçebilir? Böyle bir olasılık yok. Bonk diyorduk ya, bonk diyorduk ya, bir günde ne kadar çok değerlendi. Sonra Bome şey, çok kısa bir sürede ne kadar çok değerlendi. E şimdi Trump, Trump coin'in gerçekten önüne kim geçebilir? Onu kim geçebilir? Bu kadar kısa bir sürede bu kadar muazzam bir değerlenme hiç zannetmiyorum. Yani sonuç olarak bu meme tokenlerin, scam meme tokenlerin üzerindeki işlem hacminin azalacağını ve yavaş yavaş piyasalardan, borsalardan delist edileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu seçenek gerçekten kötü bir seçenek değil. Piyasanın dinamikleri için ekosistemin daha sağlam, daha ayakları yere basan, daha bullish olabilmesi için gerçekten bu bahar temizliğinin yapılması gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden aslında Trump ve Trump Coin aslında bana sorarsanız uzun vadede ekosistemin çok işine yarayacak bir şey yaptılar. Küçük küçük şakalar yapılıyordu. Her gün binlerce. Trump geldi, baba şakayı yaptı gitti. İşin özeti aslında bu. Ve bu süreç bu şekilde işlerse Trump'ın ticareti devam edecektir Trump Coin'in. Adını sanını bilmediğimiz o sonradan meme token ailesine eklenen abuk subuk coinler yavaş yavaş delist olduktan sonra ekosistem çok daha sağlıklı bir şekilde devam edecektir. Ve ben bu süreçte, bu süreçler yaşanırken artık paranın yavaş yavaş projesi olan coinlere gireceğini de düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bu süreçte ben ticaretimi şu zamana kadar ticaretini meme tokenlerde devam ettiren ben bu süreçte meme tokenlerde ticaret yapmıyorum. Bunun da bilgisini sizlere vermek isterim. Şu an ilk yüz hatta ilk ellideki projesi olan coinlerde botlarımı kuruyorum. Çünkü paranın yavaş yavaş da bu projesi olan coinlere gireceğini düşünüyorum. Evet, bayağı bir konuştum. Yani birazcık komplo teorisi gibi de gelebilir ama benim fikirlerim bu yönde. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenin arkadaşlar, yorum yapın. WeAlgo kanalına ilk defa denk geldiyseniz bildirimleri açın, kanala abone olun. Algoritmik ticaret üzerinde uzmanlaşan yayınlar yapan bilimsel bir kanalız biz. Deney ve gözlem yayınları yapıyoruz. Yepyeni bir alanda uzmanlaşıyoruz. Açık söylemek gerekirse piyasanın çok önündeyiz. İnanılmaz muazzam stratejilerimiz, inanılmaz muazzam araçlarımız var. Algo Trade'in gücünü arkanıza almanız lazım arkadaşlar. Size sadece şimdilik bu kadar söyleyeyim yeni izleyicilerimiz için. Telegram grubumuza da lütfen katılın. Şimdilik sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.